Baki, İstanbulludur. Dellakoğlu adıyla tanınır. Babası İstanbul'da merhum Sultan Mehmet'in yaptırdığı camide hatipti. Güzel sesli, hafız, tertip sahibi, salih ve dindar bir kimseydi. Davudi sesiyle Kur'an okuduğu zaman işitenler kendilerinden geçer, şaşkınlıklarından adeta cansız gibi olurlardı. Pek çok zaman merhum Sultan Beyazıt'ın huzuruna girip hususi ihsanlarından faydalanmıştı. Baki de hafız, son derece güzel, hoş, sesi enfes, zihni açık, şiiri hoşa giden, gazalleri makbul tutulan bir gençti. Bu matbaalar onundur. Arızın safhayı gülü berkhatın reyhandır. Dehenin hokkayı pürdürü lebün mercandır. Nar-ı hicrinle yakaldan güzelim dağı tenim, serbeser kana boyandı ne deyin pirehenim. Sehi Bey Tezkiresi, Heşt Behişt. Hazırlayan Mustafa İsen. Sehi Bey Edirne'de doğmuştur. Şair Necati Bey'in yanında yetişmiştir. Asıl adı belli değildir. Kanuni döneminde Edirne'de vakıf işleri görevine getirilmiştir. Daha sonra Edirne Darül Hadis mütevellisi yani yöneticisi olmuştur. Bu şehirde de ölmüştür. Sehi Bey'in en önemli eseri Heşt Behişt Sekiz Cennet adlı şairler tezkiresidir. Eserde 200'den fazla divan şairinin hayatı ve eserleri hakkında bilgi vardır.